Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yapmış olduğu toplulaştırma çok faydalı oldu bize. Özellikle çiftçimiz arazisine gitmek için çok zorluk çekiyordu. Bu zorluklar giderildi. Her tarlanın başında yol, işte köprü, menfez yapıldı. Bundan dolayı Tarım Bakanlığı'na çok teşekkür ederiz. Memnuniyetimiz on numara. Bizim de en büyük sıkıntımız şuydu. Bizim köyümüz tamam birbirine müşterekti. Yani yaklaşık üç yüz kişi birbirine müşterekti. Vatandaş tarlasını ne kiraya verebiliyordu, ne satabiliyordu, ne Ç K S yaptırabiliyordu. Bundan dolayı yani ne desek azdır. Herkese müstakil tapu verildi. Ondan dolayı yani çok memnunuz. Yapanın da yaptıranın da vesile olanın da işi gücü rast gelsin. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım ve Orman Bakanımıza, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne yapılmış olduğu çalışmadan dolayı teşekkür ederim. Minnettarız.